Selamünaleyküm arkadaşlar. Devopes kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir top açılımı videosuyla karşınızdayım. Baya geç kalınmış bir top açılımı videosu bu arada. Kusura bakmayın, yurt dışında olduğum için yetiştiremedim. Arkadaşlar geçen hafta Lamine Yamal gelmişti. 106 seviyeye kadar ulaşmakta. Bombacı bir Yamal. 7 saat var gitmesine. 30 top açmışız zaten. Yanlış değilsem Marmoush'u almıştık. Gyökeres Yamal kalmış. Yamal'ı da alırsak hani çok çok güzel olur. Videomuza geçmeden önce sizlerden ricam like atıp abone olursanız mutlu edersiniz. İndirimli My Club hakkında da konuşmak istiyorum. Hani arkadaşlar şu an 12.800 My Club'ımız var. Oyundaki My Club fiyatlarına bakalım ve benim 12.800 My Club'a aldığım fiyatı konuşacağım sizlere. 12.800 My Club 3500 TL. Geçen videolarımda da bahsetmiştim bunlardan indirimli My Club diye. Arkadaşlar ben bu My Club'ı kendim almıyorum. Bunu da bir reklam olarak algılamayın. Bakın ben alıyorsam siz de alabilirsiniz. Almak isterseniz alın arkadaşlar. Hani ben size gidin kesin alın demiyorum. Ya güven konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Hani ben yaşamıyorsam siz hiç yaşamazsınız. Hani sıkıntı çıkmaz arkadaşlar My Club konusunda. Hani geri ödeme talebi falan filan öyle şeyleri geçin yani. Kesinlikle olmuyor. Sapasağlam My Club'larımızı <laughs> harcayabiliyoruz. Ya bu benim 7. 8. seferdir alışım yani ve hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. My Club'ı ben 2950 liraya aldım. Daha yeni zamlandı bu arada. 2750'ye alıyorduk. Yeni zamlandı. Dolar yükseldi diye tabii o da yükselmiştir. Arkadaşlar ben sizlere link bırakacağım. Açıklamalar kısmında link bırakacağım. WhatsApp linki. WhatsApp linkinden Kemal Karlıdağ diye bir abimize ulaşacaksınız. Oradan yazacaksınız istediğiniz miktara göre. Mesela 5700 My Club istiyorsanız o miktarda para ödeyeceksiniz. 3250 lazımsa o miktarda para. 2100 lazımsa o miktarda para ödeyeceksiniz. Hani arkadaşlar oyundakinden hani nasıl söyleyeyim sizlere? Mesela 4 defa 12.800 aldık diyelim. 5. defa bize bedavaya geliyor gibi düşünebilirsiniz hani. Yani gerçekten çok iyi bir şey. Yani indirimli aldığımız için bize çok çok iyi olarak dönüyor yani. 12.800 My Club bedava olarak geliyor. Fazla uzatmayacağım. Tekrardan söylediğim gibi açıklamalarda WhatsApp linklerini bırakacağım. Kemal abimiz güvenilirdir zaten. Hani onun reklamını da yapmış gibi oluyorum ama kesinlikle bir reklam değil bu. Hani nasıl söyleyeyim sizlere? Ben alıyorsam siz de alın. Oradan ona ulaşacaksınız. Turnuvalar düzenleyen birisi zaten. Tanınan birisi. Sağlam birisi, güvenilir birisi. Daha fazla uzatmadan şöyle sözleşme diyelim, artık şu top açılımını yapalım. Sabırsızlanıyorum çünkü. Onlumuzu basalım direkt ya. Şöyle 900 basalım bakalım ne gelecek. Çayımızı da yudumlayalım da yeşil yandı bu arada.
Yeşil yandı. Kim o? Hiç kimse. Mora geldi. Özel bir kart. Fazla MyClub harcatmaz inşallah. Bir onlu daha basalım. McTominay'e de bir onlu deneriz artık. Bir şey gelmedi. Ulan Diaz. Ulan Diaz. Diaz geldi. Bir onlu daha. Hadi Lamine Yamal ya. Gerçekten hadi Lamine Yamal. 10.000 My Club kaldı. 91 top kaldı. Lamine Yamal. Hadi oğlum. Yok abi ya, kimse videolara like atmıyor ki arkadaşlar. Şöyle videoya like atan dostlarımız için bir onlu yapalım ya. Cansınız. Bu sizin şansınız arkadaşlar. Eyvallah. Gelmedi bir şey. Sağ olun. <laughs> Kimse like atmıyormuş. 8200 My Club kaldı. 71 top kaldı. Bir onlu daha. Yeşil yandı. Oğlum bu ne? 7300 My Club kaldı. 61 top. La gelsene Lamin. Hadi. Oha, siyah. Siyah geldi. Siyah bulduk. Siyah bulduk. Gyökeres ile Yamal beraber gelecek. Şöyle önce Gyökeres geldi bu arada. Önce Gyökeres geldi. Ücretsiz de tek atan var mı acaba arkadaşlar bunlardan birini? Yamal'a atmışsanız iyidir bu arada, onu söyleyeyim. Gyökeres'i de aldık. Yamal'ı da aldık. Marmoush'u da aldık. Şanslıyız. Ya şanslı demeyelim de iyi bir top açılımı oldu. Bu arada ücretsizden bahsetmişken sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. İnanamayacaksınız, şaşıracaksınız. Yamal da hayırlı uğurlu olsun. Daha güzel güzel deneme videoları gelecektir tabii ki de. Fırsat buldukça atmaya çalışacağım. Lamine Yamal hayırlı uğurlu olsun. Yanına da bir tane özel kart eklemişler. Çok çok iyi oldu bu. Hemen bu paketten çıkalım. McTominay'e ihtiyaç yok. Arkadaşlar size hemen bir şey göstereyim. Ücretsiz topta ben Thuram buldum. Marcus Thuram aldım bedavaya. Yani 105 seviyesine kadar ulaşmak da. Burada Milinkovic Savic ile McTominay de var. 6400 My Club'ımız var. McTominay ile Savic'ten birisini gerçekten çok çekmek istiyorum. Milinkovic Savic uzun boylu bir kaleci. McTominay ise big time bir kart. Hani bedavadan Thuram alıp da çekilmek de var. Bunlar için de devam etmek de var. Ama seviyeleri gerçekten düşük. Tomine 103 seviyede, Milinkovic Savic 104 seviyede. En yüksek Thuram oluyor. Onu da çıkarmışız zaten. Sizlere soracağım bunu tabii ki de. Hani bu topa devam edelim mi arkadaşlar? Hani ücretsiz de zaten en yükseğini Thuram'ı bulmuşuz. Devam edelim derseniz yarın ücretsiz top açılımları yapacağız zaten. Ücretsiz top açılımlarını yaparken buraya da devam edebiliriz tabii ki. Bilginiz olsun. Bir yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Şimdilik şunları bir silelim.
Yamal ile Gyökeres'i de kadroya alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncularımızı sildik. Şöyle sizlere göstereyim. Gyökeres, Yamal, Marmoush. Üçü de birbirinden güzel bu arada. Deneyeceğiz arkadaşlar. Daha nasıl olduklarını bilmiyorum. Kimin yerine alalım? Pedrinho bir çık bakalım. Yamal bir girsin kadroya. Bir Yamal girsin abi. Başka kimi çıkartabiliriz? Abi Mbappe ile Eto'yu da çok beğeniyorum. Thuram'ı da daha yeni aldım. Isınamadım Thuram'ı. Daha oynatmamışım. Bakın toplam 0 maç diyor. Bir seviyelerine bakalım ya. Gullit çıksın. Marmoush kimin yerine girsin? Şeyin yerine girsin. Szoboszlai'nin yerine girsin. Gyökeres 104'te kaldı. Marmoush 102 oldu. Yüksek ihtimalle Marmoush 103 olur. Gyökeres gene 104'te kalır. Yamal 105 oldu. Arkadaşlar Yamal Simone Inzaghi ile 106 seviyeye kadar ulaşmakta bu arada. Hani golcü içgüdüsü bastığımız takdirde Yamal 106 seviyeye kadar ulaşmakta. Kadrodaki görüntüleri de şöyle göstereyim. Şu şekilde zaten gösteremiyoruz bu arada. Sağ açık oynatmıyoruz çünkü. Ama Yamal ile deneme videosu gelecektir elbette. Onun dışında top açılımını nasıl buldunuz bir yorumlarda yazarsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.